Arkadaşlar merhabalar. Ben Ahmet Evtad Dinçer. Bugünkü paylaşımımız kendi motifimizi nasıl üretiriz üzerine olacak. Bildiğiniz gibi çeşitli üstadların stillerini, motiflerini çalışıyoruz. Ama kendimiz buna benzer bir şeyler üretebilir miyiz? Bunun üzerine biraz düşüneceğiz. Ben aklıma geldiği kadarıyla birkaç madde sıraladım. Aslında bu maddeler hepimizin tarafından bilinen şeyler. Ama bu sadece bir hatırlatma niteliği taşıyacak. O zaman ben hemen ilk maddeye geçeyim. Bir kere öncelikle sazımızda çok yoğunlaşmak. Yani hangi sese, hangi telden nasıl ulaşıyoruz? Klavye üzerinde böyle bir keşif yapmak. İkinci maddemiz çok sayıda saz üstadı dinleyebilmek. Zaten bu ortamda çok rahat bir şekilde çeşitli saz üstadlarına ulaşabiliyoruz. Gerek YouTube olsun, gerek diğer dijital alanlarda olsun. Ve onların nasıl çaldığını dikkat kesilmek, gerekirse tekrar tekrar onları gözlemlemek. Diğer bir maddemiz geçişlerin mantığını anlayabilmek arkadaşlar. Aslında her geçişin bir mantığı var. Mesela dörtlü olarak mı geçiyor? Yani dörtlü dediğim şu: dört notadan sonra farklı bir tele mi geçiş yapıyor? Yani dörtlü olmasının gayesi burada üst alt üst alt vururken, yani fa, sol, la, si dediğimizde mızrap yukarıda oluyor. Yukarıda olduğunda ise geçmekte olacağımız herhangi bir tel için en verimli pozisyonda oluyoruz. Dolayısıyla orta tele mi geçmek istiyoruz mesela? O zaman çok rahat bir şekilde üstten vurarak orta teli bulabiliyoruz ve işte o motifi daha hatasız çalmaya kavuşmuş oluyoruz. Ya da üçlü triyole şeklinde geçişlerimiz vardı arkadaşlar çalıştığımızda. Mesela en son Yusuf Ali Önal'ın bir geçişi vardı. Nasıldı o? Şeklindeydi. Yani burada da triyole, yani bir de o ilk videolarımda da Orhan Gencebay'ın Yorgun Gözler parçasında orada da bir ara müzik vardı hatırlarsanız. O da şu şekildeydi. Yani hep farkındaysanız triyole şeklinde. Ta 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 ta. Yani bu trioleleri hızlandırmak çok daha rahat oluyor. Dolayısıyla işte bu geçişlerin, bu çalımların öncelikle bu tür bir mantığı olduğunu bilirsek hangi mantıkla yapılmış bunu çözümlemeye çalışırız. Bir diğer madde, çaldığımız herhangi bir melodi veya türkünün arasında bir süsleme yapmak istiyorsak bunu ya içimizden gelen ilhamı iyi takip etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle o parçayı hemen sazla icra etmeye çalışmayalım. Önce kafamızda duymaya çalışalım. Yani onu hayal edelim daha doğrusu. Nasıl bir melodiyle bu türküye veya çaldığımız herhangi bir parçaya daha güzel bir boyut kazandırabilirim, daha yaratıcı olabilirim şeklinde düşünüp bunu içimizde bir duymamız lazım, bir hayal etmemiz lazım. Gerekirse ağzımızla bu süslemeyi yapabilmemiz lazım. Ve ondan sonra kaydını yapın. Herhangi bir yere kaydını yapın ve en son çalmaya çalışın arkadaşlar. Dolayısıyla orada hem duymak hem içinizde nasıl yerleşiyor mu bunu gözlemlemek mümkün olacaktır. Bir diğer maddeye geçelim. Her bir notanın birbiriyle bir mantığı ve matematiği var arkadaşlar. Bunların başında akor bilgisine de tabii ihtiyacımız var. Bağlama derslerinde akor ve armoni dersleri yok bildiğim kadarıyla. Olması lazım. Yani bence eksiklik. Bu bilgileri de YouTube'dan yine rahatlıkla edinebiliriz arkadaşlar. Bir diğer maddeye geçecek olursak çok ve çeşitli müzik dinlemek gerekiyor arkadaşlar. Yani burada hem çok olacak hem çeşitli olacak. Yani sadece Türk halk müziği değil, sadece sanat müziği değil, sadece arabesk değil, pop müziği değil. Bunların mümkünse hepsi. Hepsini dinlediğimizde melodi dağarcığımız içimizde birikmiş oluyor ve nota aralıkları elde etmiş oluyoruz. Bunlarla ilgili birazdan size birkaç örnek göstereceğim. Mesela caz müzik. Caz müziği özellikle tavsiye ediyorum. Caz müziğinde bizim alışık olmadığımız aralıklar vardır. Çarpıcı melodi dizileri vardır. Ve bunları bir name avcılığı kulağıyla dinlersek oradan bir takım bir şeyleri yine belleğimize atıp vakti zamanı geldiğinde tekrar ön plana çıkarıp kendi motiflerimizde kullanma imkanına kavuşmuş oluruz arkadaşlar. Bunun yanında çeşitli enstrüman da dinlemek gerekir. Yani sadece bağlama değil. Ne bileyim keman, piyano, trompet ve bunun gibi birçok enstrümanı kişi çalarken dinleyip gözlemlemek. Hangi melodileri kullanmış, nasıl bir melodiyle geçiş yapmış, bunlara İşte bu gözle, bu kulakla baktığımızda birçok veri elde ettiğimizin farkına varacaksınız arkadaşlar. Bir metot takip etmemiz gerekiyor. Sistemli bir şekilde takip edilirse çok daha faydalı olur. Şimdi dilerseniz farklı türlerden nasıl melodi avcılığı yapabiliriz? Birkaç örnekle sizlere göstermek isterim. Arkadaşlar bu arada Fazıl Say bakın ne diyor, bir onu dinleyelim.
Beethoven'ın doğumunun 250. yılı, bu bütün müzik alemi yer gök Beethoven oluyor 2020 yılında. Buna ben de kendi naçizane katkımla Beethoven'ın 32 piyano sonatını kaydederek ve konserlerimde çalarak katılıyorum. 32 piyano sonatının toplamı 630 dakikalık müzik, yani 10 CD ediyor. Yani öyle kolay bir iş değil, bir de onları çalması da çok zor. Dolayısıyla bayağı çok uğraştığımı ve uzun bir vakit harcadığımı, yani 49 yıllık yaşamımın 4'te 3'ünü harcadığımı söyleyebilirim.
Enstrüman çalmak gerçekten kolay bir mesele değil. Hani şarkı söylemek de tabii bir maharet istiyor ama enstrüman çalmak, hakkıyla çalabilmek bir ömüre karşılık neredeyse geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza geçelim. Bakalım melodi avcılığını nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar herhangi bir orkestranın herhangi bir müziğini dinliyoruz. Dinleyelim. Burada dikkatinizi çeken bir melodi oldu mu mesela? Tekrar geri alayım. Bu piyanonun geçtiği aralığı fark edebildiniz mi? Yani bu melodiyi hemen kaydedebiliriz beynimize. Sazla yapmaya çalışalım bakalım. Sadece o kısmı yapıyorum. Alabildiniz mi? Bu aralığı bir kere dağarcığımıza yerleştirdiğimizde istediğimiz yerlerde kullanma imkanına sahip oluyoruz. Diğer bir örneğimize geçelim. Burada da Ayla Dikmen'in bir parçasını dinleyeceğiz.
Bir tattım tiryakin olmuşum, bir tattım tiryakin Bir de baktım aşkı bulmuşum. Bir de baktım aşkı bulmuşum.
Burada dikkatinizi çeken bir melodi oldu mu? Tekrar.
Bir de baktım aşkı bulmuşum. Bir de baktım aşkı bulmuşum.
Yani şunu mu yapıyor? Hemen bir sazla yapmaya çalışalım. Mesela ne diyordu orada? Bir de baktım aşkı bulmuşum. Ve ondan sonra bir orkestra giriyor. Orkestranın melodisi. Onu buradan da yapabiliriz. Bir diğer örnek Gökçe Kılınçer'den gelecek arkadaşlar. Bir dinleyelim. Burada da başlangıç dikkatinizi çekti mi? Tekrar alayım. Evet, işte bunun gibi melodileri dağarcığımıza alırsak kendi üretimimizde hepsinin de bir faydası olacaktır arkadaşlar. Burada da şu figür işlenmiş zannediyorum. Gibi yani. Aralıklar, işlenen geçen aralıklar bu. Şimdi de mesela Yanni orkestrasını bir dinleyelim bakalım. Çeşitli enstrümanlar da dinlemek gerekir diye konuşmuştuk ya. Mesela bir keman düellosunu bir seyredelim. Evet gibi. Yani müzik dağarcığımızı geliştirmek için ne gerekiyorsa o yönde emek vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin.